Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden en güzel nimetleriyle onun Resulü sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya binlerce salam merhum kardeşimize karşı son vazifemizi yerine getirmek için bir araya geldik. Makamını cennet eylesin, taksiratları varsa affeylesin, cennet ve cemaliyle müşerref eylesin. Mümkün olmayan bir gerçek. Yüce Mevlam her canlının mutlaka ölümü tadacağını bizlere haber verdi. Geçmeden merhum kardeşimiz için sizlerden bir helallik almak istiyorum ve soruyorum. Kıymetli kardeşlerim, şu anda musallada bulunan merhum kardeşimize dair dünya ve ahirete yönelik haklarınızı helal eder misiniz? Bir daha soruyorum, helal eder misiniz? Bu tedbirdir.
Hangisi?